Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanları dikişsiz pratik bir pijama dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumaşım 4 kat. Enden biraz likralı bir kumaş. Hemen üstten düzeltme çizgisini çekiyorum 1 santimden. Daha sonra lastik için 7 santim pay iniyorum. Hemen cetvelimi çiziyorum. Oturuş yüksekliğimizi iniyoruz. Oturuş yüksekliğimiz 28 santim. 28 santim oturuş yüksekliğini de uzatıyorum. Yanları dikişsiz olduğu için ön arka birlikte çalışıyoruz. Şöyle 27 santim basen 1/4 ölçüsünü giriyorum. Aşağıdan yukarıdan 27 santimimi çizerek kapatıyorum. Hemen ağımı çıkıyorum. 11 santim ağımı çıkıyorum. Şöyle ve böyle. Burayı buraya taşıyoruz. Hemen 11 santimimi çiziyorum. Pratik bir şekilde ağımı çiziyorum. 1 santim içeri girerek yukarıya kadar uzatıyorum. Pijamamın boyunu şöyle 90 santim yapıyorum. 2 santim de dikiş kıvırma payı veriyorum. Buradan hemen dikiş payından çiziyorum. Paçamız için paça genişliği şöyle 28 santim yapıyorum ve ağımızı çiziyoruz. 4 katı birden çalışıyoruz. Şuradan içeriye 1,5 santim giriyorum. Hemen bu şekilde. Evet arkadaşlar, hemen kesiyoruz.
Hemen iki katı ayırıyorum ön ve arka için. Ortaya bir çıt atıyoruz. Ön belimden hemen 3 santimlik düşüklüğümü veriyorum. Burayı kesiyorum. Ön ağdan 3 santim işaretliyorum. Paçadan ise 1,5 santim işaretliyorum. Ve burayı hemen çiziyorum. Kesip çıkarıyorum. Şimdi pijamamızın arka ve ön ağları dikiyoruz arkadaşlar. Pijamamızın ağlarını diktik. Lastiğimizi kestik. Bakın arkadaşlar. Şu kadar. Yani şöyle bir 13-14 santim eksiğini yapıyorum hemen pijamamızın. Hemen açıyoruz. Şöyle çeviriyoruz ve pijamamın bacak arasını dikiyorum. Pijamamızın bacak arasını dikiyoruz.
Bakın lastiğimizi dörde böldük. Pijamamızda da zaten dörde bölünmüş vaziyette belimiz. Hemen şuradan lastiğimi tutturuyorum. İşaretimi iğnemi denk getirerek tutuyorum. Ve lastiğimi kestirmeden takıyorum. Şimdi dikişimize iğnemizi denk getirip iğnemizi çıkartıyoruz. Lastiğimizin büzgüsü eşit bir şekilde dağılsın diye bu işlemi yapıyoruz. Burayı da tutuyoruz. Şimdi lastiğimizi bu şekilde katlayarak düz makinede ya da reçmede dikeceğiz arkadaşlar. Paça uçlarımızı da 2 santim dikiş payımızı kıvıracağız ve pijamamız bitecek. Evet arkadaşlar, pijamamız bitti ve çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde kendi ölçülerinize göre pijamanızı kesip dikebilirsiniz. Çok kolay, basit bir şekilde gördüğünüz gibi pijamamız hazır arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.